Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte ülke yönetme oyunumuza serisine devam ediyoruz. Evet, farkındayım, birazcık topraklarımız büyümüş. Bunun sebebi oyunu video çekmedim, aralarda oynadım ve büyük bir Osmanlı kurdum. Suudi Arabistan'ı, İran'ı, Afganistan'ı, Tacikistan'ı, Kırgızistan'ı, Kazakistan'ı falan işgal ettik. Afrika'da da Sudan'ı işgal ettik. Böyle bir sürü yer işgal ettik. Kaldığımız yerden devam. Oyunda bir fatih olacağız. Evet. Şuraya da saldırsak aslında iyi olur. Kuvvete yazan yere. Amacımız Irak ve Arabistan kısımlarını fethetmek olacak. Şuradan şu asilere de yardım edelim. Umman'a saldıracağız. Umman. Ummadığın yerden saldırı yiyecek az sonra. Bir uçak düşükmüş de donanması yüksek. Bizim de donanmayı yükseltmemiz lazım. At at bas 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 bas. Saniye başına 52 TL alıyoruz. Ekonomimiz iyi. Havada uçak uçmayacak. Üçüncü bölümüne gelmesini istiyorsunuz. 10 like bekliyorum sizlerden. Üçüncü bölüm için 10 like. Yoksa üçüncü bölümde yok. Şaka. Sizden 5-4 like bile yeter yani 3. bölüm için. İstediğiniz kadar atın ama lütfen ama lütfen 10 like atabiliyorsak 10 like atın. Bu arada videolarımı izleyip kanalıma abone olmayan bir sürü kişi olduğunu fark ettim. Hatta bir kişi kanalıma abonelikten çıkmış. Neler çıktıysa. Şöyle yerel orduya. Petrolümüz ve petrol ürünlerimiz var. İşte Osmanlı. Aa, İspanyollar şey çalışıyor Suriye. Hayır. Ya Suriye geri gitti. İspanya. Atom bomba bir açılsın sana açayım ilk. Şöyle de İspanya'ya da güçlendirelim. Asilerimizi. Suriye seni geri fethedeceğiz sanırım. İyi bir avantajı hava kuvvetleri yok. Sen geri işgal edilirsin Suriye. Biz de seni geri alacağız.
Suriye bizi bıraktı lan. Ama yine de geri işgal edeceğiz. İran'ı da işgal ettik. Katar'da işgal etmişiz. Hadi Suriye'ye yine saldıracağız gençlerim. Ve bu arada ilk bölümdeki gibi güçsüz ülkeler artık kalmadı. Ülkeler güçlü, uçak ve donanma kuvvetlerini çok fazla istemeye başladılar. Bu yüzden biz de orduyu güçlendirerek savaşacağız. Ne oldu? 5 saniye içinde geri işgal etmiştir ülkeyi. Dünyanın ekonomisini çöp edeceğini sanma. Bir yere daha çıkartma ekibi geldi de. Yaralı orduya fazla yatırım yapmalıyız. En büyük konumlarımız da Suudi Arabistan arkadaşlar. Ver ver. Hepsini ver. Oyunda ben şuna şaşırıyorum lan. Şu kadarcık ülke bile çok güçlü lan. Afrika'da bakalım kolayca fethedebileceğimiz başka ülke var mı? Bunları şöyle. Varmış. İyi, o zaman biz Afrika'daki gelişmelerimize biraz odaklanalım. Gördüğünüz gibi dünya haritasındaki tüm ülkelere açtım. Video yapmıyorken. Uzun sürdü. Ordumuz gitmeden önce şurayı işgal edelim. Hop. Evet. Dünyayı fethetmeye başladık. Kim Afrika'dan toprak alırız ki? Gine'ye de saldıralım. Büyük bir imparatorluğumuzu da genişletelim. Şu Gana'yı da işgal edeceğiz. Fil dişi sahili ülkesini de işgal etmeliyiz. Çünkü Togo ve Benin'i bağlamalıyız. Ne kadar garip isimler lan bunlar. Evet. Buraları birleştirdik. Mali'yi asi güçlerle birlikte saldıralım. Uçak kuvveti var mı Mali'nin? Yok. Mali'ye saldırı yapacağız. Hayır. Uçak kuvveti var ya. Bas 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 bas. Uçak kuvveti de yenildik ya. Kötü oldu bu. Fark etmemişiz Mali'deki.
Ya of, yenildik be. Maliciler. Ulan Maliler. Hop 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 hop. Yine şunları güçlendirelim asileri de. Neden demiyoruz ya? Mali'de bunlar varmış. Amerika'nın içinde asi var mı? Var. Hop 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 hop. Önceden Rusya'yı işgal etmiştim. Bağımsızlığını geri aldı. Yani koskocaman devleti işgal ettik. Bağımsızlığını geri kazandı. Sinirimi bozuldu. Neden demiyorsunuz bana Mali'de ordu var, şu var diye? O zaman Mali'yi almayalım ilk başlardan. Zorlamayalım kendimizi de. Her neyse. Düş Pakistan'a helal. Propagandacılarıyla saldıralım bu ülkemize. Afrika'da fethedebilecek kolay ülkeler var. Mısır'ı da fethetsek aslında iyi olur. Böylece Afrika'ya da bir geçidimiz olur birleşik. Hadi Nasilerle yeneceğiz. Nasıl? Yenildik mi? What? Oyunda hiçbir şey anlamadım ya. Hava kuvvetleri de varmış. Ya körüz lan. Hiçbir şey göremiyoruz ha. Ordular hep boşa çıkıyor. Demek ki Afrika'da fatih olamayacağız. Yani o kadar da iyi yerler yok. Madagaskar'da saldıralım. Donanması varmış. Aman. Lan Suudi Arabistan geri gitti. Hangi hıyar saldırdı?
Ulan kendi kendine nasıl kurtulabiliyorsun? Vallahi ben bunları gebertirim. Suudi Arabistan'a bir dahaki bölümde saldıracağız. Oraya gitsen. Şimdi hedefimiz Madagaskar'a odaklanalım. Başka bir yerde daha isteyen çıkarsa vallahi senin ben. Gelmişini geçmişini. İspanya vallahi bak çok fazla canımı sıkmaya başladı. Sana atom bombası atacağım bir dahakinde. Göreceksin sen. Geri saldıracağız buraya. Sen çok fazla kurtarıcılık yapıyorsun ha. 53'e geri çıkartalım. Donanması verelim şunlara. Lan ben de hiçbir şey anlamıyorum. Nasıl yeniyorsunuz bize?
Oo, dakikamız bayağı olmuş. Ya nasıl yeniyorlar bizi ya? Her neyse, bu bölümlük de bu kadardı. Kendinize bakın. Videomu beğendiyseniz kanala abone olabilir. Abone olduktan sonra bildirim tuşuna basarız ve lütfen ama lütfen like atınız. Bugünlük bu kadar da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.